Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün efsaneviye kasıyorum. Gün biri çekiyorum. Yavaş yavaş mesela bugün elmasa kasmaya çalışacağım. Yarın gizemli, öbürsü gün biraz daha ilerleyeceğim. Efsane kadar gitmeye çalışacağım. Elmasa kasmaya çalışıyorum. Az kaldı. Son iki üç elim kaldı. Ve video çek çekesim vardı. Ve videoda bakalım neler olacak. Oh tamam. Hemen soygun geldiği için ben şuradan karakterimi alıyorum, çatımı. Bu da şey alsın, aynen koltuk. Güzel güzel. Şeyi unuttum. Yanıma da bir tane abonemi aldım. Ee, onunla birlikte oynuyoruz. Bir de dört yüz abonede Brawl Pass çekilişi yapacağım. Lütfen herkes abone olsun. Çok az kaldı. kırk iki abonem ne kaldı? dört yüz abonede Brawl Pass çekilişi yapacağım. Ve bu videoya yüz like gelirse e, şey yaparım. Brawl Pass alırım. Kendime ve size de bir tane alırım. Bu videoya yüz like gelirse yüz like.
Into the fray!
Evet, tam oyuna başladık. Şurada şunların sayesinde bir ulti atabilirsem yapayım.
Pianissimo, please!
Tamam. İlkini at. Tamam. İyi iyi. Yine bizim kaleyi bunlar koruyor.
Arrivederci!
Colt he. Colt öldüm ben sandım birden. Tamam, onu alırsak. Çok güzel. Şöyle.
Destination
Tamam, şöyle.
Pianissimo, please! Ciao, ciao!
Ben ultiyi attım. Ağzımıza sıçtı.
Arrivederci!
Colt kalenin ağzına sıçtı. Baksana kale gitti. Nasıl koltuğu koruyorum. Kaleyi boş verin. Adamların kalesine çıkamam. Ay, ne de. Koltuğu koltuğu. Tam ben gidiyorum. Hadi. E, kazanamazlar. Ama yine kazanabilirler. Onlar da boşuna değil. Şöyle kaçayım. Boş yere hasar vermeyeyim.
Lost my train of thought.
Aha. Ay kaçamadım. Kaçamadım. Adam hiper şarj ulti attı ya. Ne var ya? Hayvan. Hmm. Bak yine. Aha kaçtım. Kaçtım. Öldür, öldürün onu bari. Tamam ben öldürdüm yine de. Tamam. Şöyle direkt ulti atacağım. Direkt bastım ultiye. Kaç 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 kaç. Oo. Geri ulti at. Kaç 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 kaç. Tamam. Şu an yine iyi oynuyoruz. İyi iyi iyi. Bir ulti daha attım. Bir ulti daha attım. Maçı yönettim yönettim. Bitti. Tam bitmedi.
Prossima fermata, ospedale!
Tamam. Maçı yönettim ya. İşte bu. İşte bu be.
Bu be! İşte bu!
Çok iyi oynadım ha. Sizce nasıl oynadım? Yorumlara yazın. Tamam. Evet. Son maç. Elmas'a son maç. Şimdi bu maçı kazanırsam elmas oluyorum. Hazır versen de. Hadi hazır ver. Hadi bakalım. Bu maçta şuradan sağ şop ver. Sağ şopunu işte bu. Ama haritada ne yapabilirim bu haritada? Ben haritada... Lan bende bir tane karakter var. Ona eh. Ben Jack'i alayım. Bu da Frank aldı. Bu da gitsin. E, bir seviye lan. E, Frank'ine bak. Adam Frank'i bir seviye. <laughs> Şuna baksanız arkadaşlar, adamın Frank'i bir seviye. Diğer her şey on bir seviye falan. Abi ama Frank de bir seviye olmaz ya. İnsan Frank'i böyle on beş seviye, on seviye, en az on seviye falan yapar.
Time to go to work. Moron! What the f was that?
Dikkatli oyna şimdi. Dikkatli oyna Frank. Kalelerini kırsan diyor, çok iyi diyeceğim. Oha ne ara gol attık. Diyeceğim bize iki tane şey var.
Let's go kick some.
Tank var. Şöyle oynayayım. Frank de iyi de. Frank de, Frank de biraz dikkatli oynasa. Ha şöyle gidiyorum ben. Oğlum bize üç tank var lan, ben de tank. Lan top ben ne sanıyorum ben de. Ben kendi tank sanmam bile. üç tane tank var lan bize, üç tane tank.
Let's go kick some.
Adamların hiçbir şansı yok ki. Lan adam nereye kaçtı bana? Aa, iyi iyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz. Evet. Onu da alayım. Evet. Kazandık. İşte bu çok güzel.
Bu be! İşte bu!
Elmas olduk. Elmas olduk arkadaşlar. Dur lan. Elmas olmadık mı? Lan elmas olmamışız. Elmas olmamışız. Arkadaşlar elmas olamamışız. Hadi Jackie, hadi hazır mı bas? Evet arkadaşlar nasıl olmadık ya, çok az kaldı. Aha tamam, harita güzel, harita güzel. Dur, haritaya uygun karakter ben ne alabilirim? Dur ben bir alacağım. Evet. Tamam. Al sen Frank al. Ay şey al. Dynamike al. Al Dynamike al. Tamam. Sen kaleyi koru Dynamike. Kaleyi koru Dynamike.
Evet, iyi gidiyoruz, iyi iyi. Ama nasıl olmadı lan? yirmi beş bine kaldı. Ben elmas sanıyorum kendimi, hiç dikkat etmiyorum. Bir baktım elmas değilim, altın üç yazıyor hala. Şaşırdım birden. Dynamike kale. Aa güzel ha, direkt oradan Allah kahretsin. Oo. Dynamike korumaz da. Ee, beni korusun Dynamike bari. Dynamike korumayın. Dynamike beni korusun. Yine bi-, bi-, bizimki de iyi bir şeyler yaptı.
You hurt me.
Şunu alabilirsek. Tamam aldık. Tamam sen aa gitme gitme. Kaleye koru. Şuradan gelenlere bak. Ben şurayı koruyayım da. Bak nasıl geliyorlar. Şöyle bir ulti. Şöyle bir ulti.
I'm a cool cat.
Tamam. Şimdi kale. Şöyle bir ulti, bir ulti. Tamam iyi iyi. Tamam. Oradan şeyi de al. Tamam. Kazandım. Evet arkadaşlar, elmas
Bu be! İşte bu!
oldu. Elmas olduk arkadaşlar, şükür. Arkadaşlar elmas olduk. Tamam iyi iyi. Dur. Şuradan şeyleri açayım. Aa dur, efsanevi açamıyorum ya. Efsanevi de açayım keşke. Hadi. Şuradan bir efsane vermedi ya. Şuradan bir efsane vermedi. beş elmas. Evet şurada şuradaki ödüllerimiz de var. Evet arkadaşlar. Hadi. Bak buradan bana güzel bir Poco kostümünü ver bak. Yeşil Poco'yu ver. Ver. Vermedi ya hala. Ya vermeyecek mi? Oo max seviye yaptık. Bunu da ben bunu ne yapayım yolunu. Ali ver bak. Ali kostümünü ver. Ali kostümünü vermedi son. Oho. Tamam hadi bak bunları izleyenlerin şansını, like atanların şansını açıyorum. Şu an videoyu durdurun. Durdurun. Abone olun ve like atın. Onların şansını açıyorum. Evet bak efsane çıkacak sizin şansınıza. Dur. Oo hala. Kesin abone olup like atmadığınız için. Kesin bak. Şimdi abone olup like atın. Bundan efsane verecek. Abone olup like atın. Aha. Süper Ender. Hadi. Ya Süper Ender'de kaldı ya. Evet arkadaşlar başka bir şey kaldı mı? Yok başka bir şey kalmadı. Bir de sizden bir isteğim var. Be, şu anki kulübüme gelmek isteyen herkes gelebilir. Herkes davetli. yirmi bin kupa üstü gel, herkes gelebilir. Şu Mega Tren şeyini alalım. Mega Tren'i bitirelim. Şu Leon'u alalım arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Hoşça kalın. Görüşürüz.